Görmez misin? Doğrusu Allah'ı tesbih eder onu, göklerdeki ve yerdeki kimse. Ve kuş saflar halinde. Her biri, muhakkak ki bildi kendi salatını ve tesbihini. Ve Allah, bilendir onların yaptıklarını. Nur Suresi yirmi dört kırk bir. Şimdi sana basit bir soru. Eğer salat namaz ise o kuşlar da mı namaz kılıyor? Abdest alıyorlar mı? Rekat kılıyorlar mı? Bu soruyu sana bugüne kadar sormadılar. Ama Kur'an bu soruları sordurmak için var. Eğer bu konuyu ciddiyette merak ediyorsan, YouTube kanalımda tüm detaylarıyla anlattım. Hem Türkçe hem Almanca videolar seni bekliyor. Ve hayır, bu videolardan hiçbir ücret talep etmiyorum. Çünkü hakikat satılık değildir. Ben sadece Allah'ın kitabına çağırıyorum. Link profilimde. Buyur, sen de düşünmeye başla.